Araba günlüklerimden herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar. Videolarımı 2 gündür arabada çekiyorum. Böyle denk geliyor. O yüzden böyle bir oynatma listesi oluştursak herhalde araba günlükleri diye yeridir yani. Ama kısmet böyle bu şekilde. Şu anda da bir yere seyahat ediyorum ve bu vakti sizlerle değerlendirmek istedim. Bugün sizlerle ilişkiler üzerine konuşacağım. İlişkiler, ilişkilerde değişim, ilişkilerde inatlaşma, ilişkilerde yok sayılma vesaire gibi konulardan spontan şekilde, aklıma geldiği şekilde sizlerle sohbet etmeyi düşünüyorum. Öncelikle <clears throat> bizim kafamızı en çok, yani kafamıza, aklımıza en çok takılan soru şudur. Bir kişi değişir mi? İşte ben sevgili olduğum zaman bu kişi evet şöyle şöyle ama ben bunu ileride değiştiririm. Ben bunu ileride yola getiririm, hizaya getiririm. Tırnak içinde halk tabiriyle. Yola getirmek, hizaya getirmek. Sevgili arkadaşlar, Dostoyevski'nin güzel bir cümlesi vardır. Dağlar yerinden oynar, insanoğlu değişmez. Evet, bu böyledir, net. Ama öyle değil hocam. Yani biz işte erkek arkadaşımla ilişkimizde şöyle başlamıştık, şöyleydi, bu noktaya geldi. Aslında zaten senin erkek arkadaşın o noktadadır. Yani öyle olabilecek potansiyele sahip biridir. Sadece çevresel şartlarla, belki içinde bulunduğu durumlarla, belki o an bulunduğu koşullar dolayısıyla üstü örtülmüştür de uygun şartlar sağlandığında işte o gerçek mizacını, o içindeki var olan o potansiyeli, gerçek kimliğini ortaya çıkartmıştır. Bunu böyle diyebiliriz. Ben onu tanıdığımda, evlendiğim kişiyi tanıdığımda çok iyi bir insandı. Yani harikaydı her şey ama evlendikten sonra gerçek yüzünü gördüm. İşte tam olarak bu, gerçek yüzünü görmek. O kişi zaten öyleydi ama bizim ona duyduğumuz sevgi, bizim ona karşı ilgimiz, alakamız belki bunu maskeliyordu, görmemizi engelliyordu. Veyahut da kendisi, yani bir tabir vardır ya halk tabiriyle, köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyordu belki de. İşte o köprü bittikten sonra biz onun gerçek postunu görmeye başladık. O yüzden bir kişiyi değiştirmeye çalışmak, ben bunu değiştiririm, ben bunu şöyle haleye koyarım, ben buna böyle işte çeki düzen veririm vesaire. Yok böyle bir şey. İnsanlar sizin çekip düzen vereceğiniz bir nesne de değiller. Kimse size de çeki düzen veremez. Vermesin de zaten, kendinize böyle bir saygısızlığı yapmayın. Ama karşınızdakine de olduğunuzdan farklı biriymiş gibi görünme saygısızlığını, görünme kişiliksizliğini de kesinlikle yapmayın. Peki bunun haricinde zamanımız kısıtlı. Bunlardan çok uzun uzun bahsedilebilir ama kısa bir video çekmek istiyorum. İlişkide inatlaşma. Aslında her inatlaşma içinde bir umudu da barındırır. Yani bir ilişkide bir kişi, bir taraf birinin canını yakar. O kişi de beni anlasın diye ona bedel ödetmek maksadıyla İnatlaşır ve onun canını yakar. Aslında burada bile beni gör, beni duy çığlığı vardır. Ama iki taraf da cahil bir şekilde bu inatlaşmaya ve bu zıtlaşmaya devam ederse çıta yükselmeye başlar ve bu bir artık güç savaşı haline dönüşür. Oysa ki burada merhamet, sevgide bulunması gereken merhameti o göstersin ben göstereyim mücadelesine girmemek ve merhameti ilk gösteren kişi olmak bile o sevgiyi gerçek manada hissetmek adına, gerçek manada hissettiğimizi kendimizin ve karşımızın görmesi adına çok önemlidir. Yani ilk merhamet gösteren kişi daha olgun bir kişidir. Hem Allah katında hem kul katında. O kişi daha çözüme yönelik, daha kişiliğini oturtmuş bir kişidir. Dolayısıyla orada canı yandığında bile tamam, evet ben elimi kaldırıp ona bir darbe vurabilirim. Yani bunu fiziksel manada söylemiyorum. Bir teşbih kullanıyorum burada. Ben de ondan intikam alabilirim diyeyim. Ben de ondan intikam alabilirim dediği noktada o intikam alma hırsını, davranışını törpüleyip o intikamdan vazgeçiyor ve ona bir adım atıyorsa işte o kişi gerçekten ilişkide güçlü olan, kişilikli olan ve karakterli olan kişidir. Şimdi burada karşımıza bir başka sorunsal daha çıkıyor. Hiçbir çözüm de tek taraflı değildir. Evet, kişi merhamet gösterdi, bunu yaptı. Canını acıtıyor karşıdaki, yine eyvallah diyor, alttan alıyor. Belki suçlu değil, o halde bile özürler diliyor, gönül almaya çalışıyor. 2, 3, 4 tabii ki her şeyin bir sınırı ve her kişinin bir sabrı vardır. İşte o noktaya da karşıdakinin cahillikle getirmemesi lazım. Karşıdakinin o iyi niyetini, o merhametini, o şefkatini görüp kendinin, karşıdakinin de yani kendisine çeki düzen vermeye başlaması ve o güzel adımı, o güzel eli tutup çoğaltması lazım. Bu güzellikleri ve iyilikleri. Bu noktada da tabii ki tek taraflı hep iyi niyet, merhamet olmuyor. Çünkü ilişki dediğimiz şey karşılıklı olabilen bir şey. Tek kişi hiçbir sorunun üstünden gelemez. Tek taraflı olan şeyler de zaten sağlıklı bir ilişki değildir ve kısa vadede belki sen onu çalapaça götürürsün ama uzun vadede o bir yerde patlar. Çünkü sen bir noktada eğer artık köle olmamışsan, artık bir mankurt olmamışsan, karşındakinin esiri olmamışsan, düşüncelerin, algıların, kişiliğin hala yerindeyse bu ilişki sağlıklı bir ilişki değil diyeceksin. O ve bastırdığın şeyler bir gün daha büyük suretlerde patlayacak, ortaya çıkacak.
Evet, neyi konuştuk? İnatlaşmayı konuştuk. İnatlaşmadan önce kişi değişir mi? Bunu konuştuk. Bir de ilişkilerde yok sayılmak var. Bundan da bahsedelim. Zaten ben de gideceğim yere gelmek üzereyim. Yok sayılma. Yok sayılmada da şöyledir. Yani bazen karşımızdaki gerçekten bizim için değerliyse ve bizi yok sayıyorsa biz tabii ki aynen bir önceki örnekte işlediğimiz gibi merhamet gösterelim. Adım atalım. Karşıdan beklemeyelim. Yani böyle pozitif psikolojide vesaire son zamanlarda bazen çok öne çıkıyor. Sizi o yok sayıyorsa siz onu tamamen yok sayın. Siz onu görmezden gelin. Böyle bir dünya yok. İnsanlarla temas etmemiz, ilişki kurmamız lazım. Ve bizim kendi değerimizi de hissedebilmemiz için değer verdiğimiz o kişilere de o değeri sürdürebilmeye çalışmamız lazım. Dolayısıyla kişi bizim için değerliyse o yok sayılmayı bir irdeleyelim. Yani diyelim acaba hani farkında olmadan ben sana yanlış bir şey mi yaptım? Kalbini mi kırdım? Veyahut da ya sen böyle davranınca farkına vardım ki şurada şurada böyle böyle davranışta bulundum. Yani kusura bakma, özür dilerim veya şöyle şöyle sebeplerden dolayı istemeden bu davranışı gerçekleştirdim diye ona adım atmamız, ona karşı yapıcı bir tavırda bulunmamız gerekiyor. Ama öyle günlük ilişkilerde, iş yerinde insanların kaprisleri gereği, insanların kendilerini çok önemliymiş gibi, sanki küçük dağların böyle yaratıcı sahibiymiş gibi tavırları vardır. Onlar açıkçası performans sanatçılarıdır. Onlar bir rol oynuyorlar. Onlar bir tiyatro oynuyorlar. Siz bu tiyatroya dahil olup komik duruma düşmek istiyorsanız onlarla mücadeleye girin. Ama bu tiyatro sizin ilginizi çekmiyorsa siz kendi kişiliğinizi ortaya koyan sakin yapıda ve kendi dünyanızda huzurlu bireylerseniz o tiyatroya asla dahil olup o oyuna gelmeyin derim. Sevgili arkadaşlarım, bugün yine sizlerle araç içi otomobil günlüklerimden ilişkiler üzerine bazı konuları ele aldık. Vakti etkili değerlendirmeye çalıştık. Umarım her birimiz sağlıklı ilişkiler yürüten insanlar olur ve sağlıklı ilişkiler yürüten insanlara denk geliriz. Büyüklerimizin duasıyla Allah bizi iyi eylesin ve iyilerle karşılaştırsın. Duamız budur, temennimiz budur. Beni dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için hepinize selamlar, saygılar. Otomobil günlüklerimden değil, Sağlam Kafa Psikolojiden hepinize hürmetler. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.